Abi dört koldan saldırı var ya.
Yok, ben seni bir yerden tanıyor olabilir miyim ya?
Allah Allah, nereden acaba?
Allah'ın işi abi.
Arkadaşlar hap attıktan sonra squad dışına çıkmayalım.
Tabii efendim.
Komutanım.
Tabii efendim. Tabii efendim. Şey, bir anda sukutlu olabilir.
Solumda oturan gözlüklü arkadaş kim?
Sen nerede oluyorsun?
En ön ortadayım tam şu an. Arabanın tam ortasında en öndeyim.
Biri commander alabilir mi?
Komutanım buralarda soldan mı çıksaydık? Neyse.
Eyvah, nasıl düştüm ya? Lan üstüme mi girdi araç? Ya biri ileri sürebilir mi aracı?
Furkan abi.
Efendim?
Sana iki arkadaş getireceğim birazdan. Tanıdık.
Tamam, kim acaba?
Allah'ın işi abi, acaba kim?
<laughs> Şenol'dur herhalde. Görüyorum.
Duyuyor musun hocam?
Gelsin gelsin oynayalım.
Hop, düşman gelmiş bile buraya.
Squad 2 duyuyor musun?
Bir de checkpoint'te BTR var.
hocam,
Aynen. O yolun tam ortasında BTR var.
Hocam, lojini alabilir miyim?
Tandem.
Alabilirsin.
Dört yol ayrımının orada BTR.
Tamamdır. Mühimmat desteği yapacağım.
Motor kapattı. Bravo da bir yerde.
Anlaşıldı.
Loji squad'ayım da ondan.
Tamam, şimdi işaretleyeceğim. İşaretledim. Tam burası.
AT'miz var mı?
Olumlu olumlu, ben varım.
Süper. Arkadaşlar açıkta dolaşmıyoruz. Binalara yerleşiyoruz. İkişerli üçerli mevzilenelim. Şu anlık plan bu.
Ne doğu tarafında değil, güneybatı tarafında. Daha ağır
Geldi, sonucunda da yer yok squad'da.
Tam
Kep beyler, o Bravo'ya girmemiz lazım.
Düştü.
Ayarlayacağım, bekle.
Tamam, iki kişiyiz abi.
Düştü bir, düştü bir.
Dahası var, üst katta var.
Tek bir yere odaklan.
Savunma var kapat.
Üst kat.
Hocam bize vurur musunuz belki? Biz sıkıştık da.
Gördüm.
Bomba atabiliyorsan söyle.
Squad 3 yardım etsin sana ya.
Squad 11.
Tamam, çıktık.
Desteğe gelir misin?
Üst kata var. Altta, solda, solda. Orada.
Beyler sisleri kullanalım.
Abi kepe girelim bir ya.
Bana dönüyor.
Sisleri kullanalım.
Sağ binada adam var. Sağ
Anlaşıldı.
Kırmızı.
Oo.
Arkadaşlar checkpoint'e atağa kalkıyoruz. Loji wipe'ladık. Piyade aldık bayağı bir burada. Bilginiz olsun.
Gelin gelin arkadan gidelim.
Anlaşıldı.
Temiz gibi ama.
Abi bekle abi. Can basayım biraz öyle git.
Squad 7.
Radyo düştü. Ablanın radyosu düşmüştür.
Anlaşıldı.
Squad 7.
Hocam hasarlıyız, main'e dönüyoruz, desteğe geleceğiz.
Tamam. Biz buraya mortar kurduk.
Koş lan koş.
Tamam, elinize sağlık, çok iyi.
Airsoft'a benzemez bura. Kepleniyor şu an.
Var. Ne lazımdı keke?
Sen ben.
Bura.
Efendim abi.
Squad'dan çıkarmak yasak, o yüzden aklımdasın.
Tamam problem yok abi.
Eyvallah reis.
İstiyorsanız bizimkine gelin diyeceğim de.
Şu an dur, şurayı alalım.
Olur olur. Okey okey. Aha. Şey mi ÖTT top?
ÖTT comeback ne benim adım ya.
Ha, squad.
Aman aman. <laughs> Yok aman aman.
Abi en azından Zeus bok gibi oynuyorsunuz diye sövmezler artık.
Harbi lan burada bileği olan oynasın.
Aynen öyle.
Baba çok süper ortam şu anda.
Habib Şah mı oldu?
Abi en azından amelelik yapmıyorsun yani.
Hava kurtarmaya çalışıyoruz şu anda.
Ha, aynen öyle abi.
Şeyden geliyorlar. Havamızı basmışlar.
Abi çok konuşma, 3-5 nöbeti yazıyorum sana.
<laughs> Tutarız, sıkıntı değil. Hap düştü bu arada.
Furkan abi TMT ne zaman çıkıyor ya?
O TMT mi? Çıkmayacak kardeşim.
He. <laughs> Furkan abi iki takım tek vücut.
Yaz. Tamam hadi takip edin. Hadi gidiyoruz.
Hadi. Emre hadi.
Mark'ta toplanıyoruz.
Beyler squad 5. Squad 5 buraya adam bastılar. Buraya acil yardım istiyorum.
Evet.
Bastırın bastırın.
Arkamıza kamyon geldi. Arkamıza kamyon geldi. 268'e kamyon geldi. 10 kişi var içerisinde.
268.
Alıyorlar tekrardan bizim Aynen arkamız.
Kanka. Vur, çek lan.
Bizim aldığımız yeri alıyorlar.
Checkpoint'e dönüyoruz. Checkpoint'e bir squad adam girmiş bilgi. Geri dönüyorum.
Checkpoint savunmada kalıyor.
Beyler koşun ki checkpoint düşecek.
Yoldayız hocam, geliyorum.
Squad savunmaya geçebilirsiniz.
Roket yedi.
Sonra önünde bir kişi var.
Sonra üstüne bak.
İçeride. Üst katta.
Yakın
Sonra üst katta oğlum.
Üst kat, üst kat.
Bir.
Squad 2 sen savunmada kal.
Anlaşıldı.
Tamam, squad-
Hocam biz de savunmada kalıyoruz.
Beyler daha bizimkiler ata kabını atamamış. Haliyle burayı zorlayacaklar. Savunmadayız. İşimiz var yani.
Gel gel gel, can basın gel.
Beyler medik var mı ya?
Var var reis gel.
Cam pazarı var burada herhalde.
Sağda.
Güney dikkat.
Selamünaleyküm.
Görüyorum bak ta uzaktalar.
Eyvallah.
Kaçtalar reis?
Oo, bir squad adam geliyor. Solda bir squad adam var. 180.
BTR geldi, BTR geldi. 150, BTR, 150, BTR. Güneydoğru iniyor.
Hadi AT sendeyiz.
Küçüğü sana dönüyor.
Beyler 5 size doğru zırhlı geliyor.
Bir dakika alabilir misin?
BTR geliyor. 1 size doğru BTR geliyor. Dikkat et. 1 BTR geliyor.
Hocam hasar aldık hocam.
Kaç.
Anlatamıyorum acaba.
BTR varmış. Alo, BTR varmış. Apta.
Anlaşıldı.
Hocam hasar aldık.
Yakın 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 yakın.
Piyadeler yüzünden.
Tamamdır.
Oradan zorlayacaklar belli.
Biz
Commander, School'a doğru ilerleyelim mi? Biz.
School'un üstüne atıyoruz bak.
İlerleyebilirsiniz.
Aleyküm.
Buğra neredesin ya?
Squad savunmada kalsın, diğer squadlar savunma
Abi ben geri kaçtım.
Ya Commander savunmada kal dedi. Anlaşıldı tamam.
He. Sen Commander'a söylesene abi.
Oradan zorluyorlar çünkü.
Ne abi bir daha söylesene.
Salt yönünden zorlayabilirler.
Beyler
Abi onlar muhtemelen
Oldu.
cephane mühimmat şeyiniz var mı?
geçiyorlar oradan sadece. Bir faba bassak oradan iyi olacak da.
İşte orada da savunan takım var. Onlar fazla tutunamaz ya. Buraya gelecekler belli. Makineli tam yerinde vallahi.
Tamam abi. Tutalım burayı aynı. <laughs>
<laughs>
Abi izin varsa bir info için gideyim mi?
Ya sizin squad'a girebilsek abi. Arkadaş da gelir birazdan.
Geldiler geldiler.
Sıktım bina.
Geldim.
Arkadan flankten arkalandık, dikkat edin.
Beyler.
0.30.
0.30 okey.
0.30'a
Bir el bombası yesek uçarız valla.
Sıktım bina.
Çatıya çıkıyorum, yönlendireyim.
Yaklaşıyorum.
Evet.
Temiz gibi ya.
Sarıyorlar gibi hissediyorum ama.
Dikkat edin.
Var orada var. Deniyor bak.
Eski yap tarafı.
Ateş var, ateş var.
0.41'deler. Binanın üst katındalar.
Anlaşıldı.
Furkan abi ben biraz öne bastım da görüntü var ya bir kişi veya iki kişi.
Tamam. Dikkat et. Bunlar da
Tamam.
Aha balkonda balkonda.
3 kişi orası.
ata kabını atamadılar.
3 kişi orası üst kata doğru oynuyorlar.
İşimiz var yani daha.
Sağdan ilerliyorum onlara. Flank ekibine sağdan ilerliyorum.
Tamam dikkat et bak sen CA'sin. Sana lazımsın.
Bir düştü.
Üst kat düştü bir. Basıyorum
Bir de
Süper süper.
basıyorum.
ben düşürdüm. Düştü.
Da bende şey cephane sıkıntı ya. Anasını satayım. Şey Rifleman kit verdi.
Rifleman bul bir tane yenile.
Halledeceğiz.
Önünde hemen yukarıda üst katta. İlk balkonda.
Ara
Yok yok, üst kat temiz.
Buraya bakarken arka gelmesin.
Düştü düştü, bir daha düştü, bir daha düştü.
Tamam, üçü de öldü, üçü de öldü.
Aldı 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 aldı, hepsini aldı.
Süper beyler, birinci dalgayı atlattık.
Tamamdır abi. Üçü de bizde ya.
Hocam BTR nerede acaba?
Elinize sağlık beyler.
Ya cephanesi olan... Ben engineer geçtim, bilginiz olsun.
Famus görüntü var mı orada?
Bakıyorum. Çalılıklar arasından sıktı galiba.
Tamam.
Squad 7.
Destek lazım bana, koruyun.
Tamamdır.
Araç.
Squad 1. Squad 1.
Evet.
Şu an BTR bizim önümüzde. Gelip vurabilirsiniz. Ha, smoke attı gitti, tamam. Aynen.
Patladı mı?
Checkpoint'e doğru gidiyor.
Vurulmuş geri dönüyormuş BTR. Şu Commander'a söyleyeyim de gidelim, sıkıldık.
Harbi abi ya, bu ne ya? Sokağa çıkma yasağında gibi anasını satayım.
Commander.
Efendim.
Biz ne yapalım?
Biz saldırmaya alalım. Biz kulübü alalım. Oraya saldırmaya çalışalım.
Arkadaşlar.
Tamam.
School'u düşürecekler. Biraz gelebilirsiniz.
Vuruyorlar.
Geliyoruz şu an, biz yoldayız ama. Burada hub yok. Buraya hub lazım olması gerekiyor.
Beyler School alınana kadar buradayız.
Şu an o aşağıdaki hub da gitmiş ama. Yani checkpoint'teki.
Beyler school'daki hub var, atladım ben. Orayı dikkatli olun.
Beyler sığının. Hub'ı vurdular beyler, saldırıya geçebilirler, dikkat edin.
Squad 5 acil school'a gitsene.
Checkpoint'teki hub düştü. Saldırıya geçme ihtimalleri yüksek. Bas, bas.
Tanktan geliyor.
Hub iptal, basıyorlar. Oo, nişancı var.
Çatıda, çatıda.
Çatı mı? Okey.
Hangi çatı? Yön ver hemen.
Çatıda mı? Çatıda mı hala?
Çek baskı atışı.
Çatıda var.
Pembe binanın içinde bir var altta.
Yattığı yere yakın sonra.
Kaçtı kaçtı. Kaçtı kaçtı. Vurdum kaçtı. Hemen revive'layıp biraz vaktimiz var. Pozisyon
Bandajım yok, bandajım yok.
Aldım ben, aldım.
Tamam.
Benim iki tane
Tam nokta koordinat veriyorum. 225 pembe bina tepesindeydi, koordinat değiştirdi.
Eyvallah.
Oh. Dikkat edin.
Ben nerede doğayım?
O herif buralarda.
En yakın attım.
C5 sanırım.
Orada aynı binada gitmemiş bir yere. Geri çıktı.
Öldü. Öldürdüm.
Squad ne zaman atacaksınız?
Yaşıyor.
Okey. Kazın abi.
Öldü. Tamamdır, nişancı öldü.
Harikasınız. GL var ya. Kim atıyor bu GL'yi?
Kontrol edelim mi abi? Gel kontrol edelim.
Gördüm gördüm gördüm.
Bu faba da düşman saldırısı.
Mark'ın dolu, Mark'ın dolu. Mark 150. Benzinliğe geçiyorum tekrardan.
Furkan abi iki kişi var orada, gitme.
Tamam.
Benim yanımda dur, buradan vururuz.
Abi arkandayım.
Çatıda çatıda.
Abi önde var, önde var. Dikkat et.
Bandajım yok. Karşıya geçeceğim. Ateş etsene.
Bende de yok, bende de yok.
<laughs> Ciddi misin?
Vallahi yok. Nerede?
Beyler bandajı olan var mı? Ölüyorum.
Var. Yokmuş. Kullandım.
Bandaj.
Loji'den alın abi, Loji'de ammo da.
Köprünün altında düşman var.
Anlaşıldı. Arkadaşlar arkadan da yiyoruz. Dikkat edin.
Furkan abi şu binaya tırmanalım mı? 2-3 kişi. Furkan abi.
Efendim.
Beyler School'a ilerliyoruz. Atak babını biraz yukarıya attık mecburen. Alacağız School'u.
Checkpoint düşüyor.
Basıyorlar abi bak.
Biz map'teki düşman hub'ına doğru ilerliyoruz benim squad olarak.
Beyler beklenen büyük saldırı gelmiştir.
Hocam E4 pub'una destek lazım.
Abi benim binaya birilerini göndermem lazım.
Abi
Çok ağır atış altındayım.
Squad 7, squad 7 katıl bize.
Tamam.
Binaya birilerini göndermem lazım.
Düşman hub'ına bakalım.
Her yer adam var ama. <laughs> Her yerde adam var.
Düşmana buna sizinle birlikte bakarsak
Abi 3 koldan saldırıyoruz ya.
Abi sağdan dönüyor.
Koru koru. 3 koldan saldırıyoruz. Açıkta gezmeyin.
Abi görüşüm yok. Gördüm.
Yedim.
5 hocam savunma.
Geliyoruz. Checkpoint'te durumlar nasıl?
Patladı.
BTR patlatıldı.
Yarak gibi.
BTR patlatıldı.
Yarak gibi mi?
Düşman hub'ı marklandı.
Kaldıracağım bunları.
P662'de hub var.
Abi deniyor. Nereden deniyor?
Soldan. Sağdan işte. Şuradan.
Abi ses var yakın.
Dikkat. Dikkat. Checkpoint'i durdurabildik de.
Abi geriliyor, geriliyor bak.
Geri düşmeye başladı.
242 canı var.
School ne durumda?
School'u şu an alıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Sıhhiye.
Aynen orası.
Kepe gelin kepe.
Beyler
Squad 5 dikkatli ol. Benim şeyim hub markladım. Hub burada çok adam var.
Mavi.
Evet.
230 tarafı.
Eyvallah.
Köprü tarafından.
Beyler hub'ı alırsak oyunu kazanıyoruz. Hub'ı patlatalım. Tamamdır.
Sıhhiye var.
Abi 4 koldan saldırı var ya.
Checkpoint'teki olay nedir?
Alıyoruz geri.
School'u alıyoruz beyler. Çok az kaldı.
School'u aldınız mı?
Checkpoint'u tutun abi. Çok checkpoint'u tutabildiğiniz kadar tutun.
Geberdik burada.
Aynen öyle.
Tutun abi, tutun.
Tamam.
Alıyoruz School'u.
Harikasınız. School alınıyor beyler. Az kaldı.
Elinize sağlık beyler. Oyun bitti.
Az kaldı beyler.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.